Merhaba arkadaşlar, TYT Kimya Konu Anlatım serisinin soru çözümlerinden devam ediyoruz. Konu Kazanım Testi 3, birinci soru. Yukarıdaki kapların her ikisinde de etil alkol bulunmaktadır. Kapların bulunduğu ortam aynıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. T1 büyük T2 ise iki sıvının viskozitesi farklıdır. Doğru arkadaşlar. Sıvılarda sıcaklık arttıkça viskozite azalır. Sıcaklıklar farklı olduğundan viskoziteler de farklı olur. 2. Sıvının sıcaklığı arttıkça viskozite artar. Yanlış arkadaşlar. Sıcaklıkla viskozite ters orantılıdır. 3. T2 büyük T1 ise birinci kabın akıcılığı daha fazladır. Bu yanlış. Sıcak olan T2 daha akıcı olur. Birinci kap T1 daha akıcı ifadesi yanlıştır. Buna göre doğru cevap yalnız bir A seçeneği olur. İkinci soru, yukarıdaki tabloda bazı sıvıların oda şartlarındaki viskozitesi verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Akıcılığı en fazla olan sudur. Arkadaşlar akıcılıkla viskozite ters orantılıdır. Viskozitesi en küçük olan su olduğu için akıcılığı en fazla olan sudur. Doğru. 2. Tanecikleri arasındaki çekim kuvveti en fazla olan gliserindir. Arkadaşlar viskozitesi en büyük olanın tanecikler arasındaki çekim kuvveti de en büyük olacaktır. Çünkü viskozite ile tanecikler arasındaki çekim kuvveti doğru orantılıdır. 3. Gliserinin viskozitesinin sudan daha büyük olması gliserin molekülündeki hidrojen bağlarının daha güçlü olmasından kaynaklanır. Bu da doğru arkadaşlar. Daha güçlü hidrojen bağları kaynama noktasını daha fazla artırır ve viskoziteyi de arttırır. Cevap E seçeneği olacak. Üçüncü soru. Aşağıda bazı sıvıların formülleri verilmiştir. Buna göre sıvıların viskozitelerinin büyükten küçüğe doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Su arkadaşlar hidrojen bağı içeren bir molekül. Gliserinde daha fazla hidrojen bağı var. Glikolde ise sudan daha fazla, gliserinden daha az vardır. Dolayısıyla kaynama noktası bakımından 2 büyük, 3 büyük 1 ilişkisi var. Bu durumda viskozite değeriyle kaynama noktası doğru orantılı olacağı için viskozite değerleri de 2 büyük 3 büyük 1 olur. Cevap B seçeneği olur. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi viskozitenin günlük hayatta kullanım alanlarından biri değildir? A. Cam sanayinde şişeleme işleminin kolay bir şekilde yapılması. Bu doğru arkadaşlar. Şişelemede eriyik camın akış kontrolü viskozite ile belirlenir. B. Motorda ısınan yağın daha akıcı olması. Bu da doğru. Sıcaklık artışı akıcılığı arttırır. C. Yollara asfalt dökülürken ziftin yayılması. Bu da doğru arkadaşlar. Asfaltın dökümü serilmesinde ısıtılarak viskozite ayarı yapılır. D. Boyaların duvar gibi yüzeylere daha kolay sürülmesi.
Bu da doğru arkadaşlar. Boyaların yüzeye sürülebilirliği, akmadan tutunması viskozite ile ilgilidir. E. Asetik asitin suda çözünerek sirke yapılması bu viskozite ile ilgili bir bilgi değildir arkadaşlar. Çözünürlük konusudur. Viskozite belirleyici olmayacaktır. Cevap E seçeneği olur. Beşinci soru, sıvıların viskozitesi aşağıda verilenlerden hangisine bağlı değildir? Mol kütlesine bağlıdır. Mol kütlesi arttıkça viskozite artar. Sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık arttıkça viskozite azalır. C. Moleküller arası çekim kuvvetine bağlıdır. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça viskozite artar. D. Moleküllerin geometrik şekline bağlıdır. Molekülleri daha düzgün olanlar viskoziteleri daha yüksektir. Sıvı miktarına bağlı değildir. Doğru cevap E seçeneği olacak. Altıncı soru. Yukarıda sıcaklıkları verilen madde çiftlerinden hangilerinin kesinlikle viskozitesi farklıdır? Burada arkadaşlar gliserin, bal ve glikol aynı sıcaklıkta su ve gliserin akıcılıkları farklıdır kesinlikle. Arkadaşlar bal yüksek sıcaklıkta, su düşük sıcaklıkta ise akıcılıkları aynı olabilir, bilemeyiz. Aynı maddenin farklı sıcaklıklardaki değerlerinde yine akıcılıklar farklı olur. Cevap 1 ve 3 D seçeneği olacak. Yedinci soru. Glikol ve etil alkol ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Aynı koşullarda viskozitesi büyük olan etil alkoldür. Burada akıcılıklarına bakıyoruz. Etil alkolün akıcılığı glikolden fazla olduğuna göre viskozitesi küçük olur. Bir yanlış. 2. Glikolün moleküller arasındaki çekim kuvveti daha büyüktür. Bu doğru. Akıcılıkla moleküller arasındaki çekim kuvveti ters orantılıdır. 3. Her ikisinin de sıcaklığı azaltıldığında viskozitesi artar. Bu doğru arkadaşlar. Sıcaklıkla viskozite ters orantılıdır. Sıcaklığı azaltılan sıvıların viskozite değerleri artar. Cevap 2 ve 3 D seçeneği olacaktır. 8. soru. Yukarıda verilen maddelerin aynı şartlardaki viskoziteleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Civanın moleküller arasındaki çekim kuvveti en yüksektir. Metalik bağ. Dolayısıyla viskozitesi en büyük değer olacaktır. 3'ün en büyük olduğu şıkları buluyoruz. Etanol ve suya baktığımız zaman etanolün molekül büyüklüğü çok daha fazla olduğu için suda akıcılığı daha az, viskozitesi daha büyük olacak. Cevap 3 büyük 2 büyük 1 A seçeneği olacak. 9. soru. Aynı anda özdeş cisimler 3 farklı sıvıya atılıyor. Bir süre sonra yukarıdaki şekil elde ediliyor. Buna göre bu 3 sıvının viskoziteleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Akıcılığı en fazla olan B'de ki en hızlı B'de ilerlemiş. Akıcılığı en az olan C ki en yavaş C'de ilerlemiş. O zaman viskozite değeri C büyük A büyük B, cevap C seçeneği olacak.
10. soru, yukarıdaki kaplarda bulunan sıvıların viskoziteleri eşittir. Buna göre aynı koşullarda yargılarından hangileri doğrudur? X'in 40 santigrat derecede, Y'nin 30 ve Z'nin 50 santigrat derecede viskoziteleri eşit olduğuna göre biz bunu Y'yi 40 dereceye çıkardığımız zaman Y'nin viskozitesi X'ten küçük olacaktır. Bu durumda X büyük Y olur. Her üçünü 50 dereceye çıkardığımız zaman Z'nin akıcılığı en az olur. Z en büyük olacaktır. Bu durumda viskozite değerleri Z büyük, X büyük, Y şeklinde olacaktır. Akıcılığı en fazla olan Y'dir. Doğru. Viskozitesi en küçük. Kaynama noktası en yüksek olan Z'dir. Bu da doğru. Viskozitesi en büyük olanın kaynama noktası en yüksek. Ve moleküller arası çekim kuvveti en büyük olan X değil, Z olacaktır. Cevap 1 ve 2 C seçeneği olacak. 11. ve son soru. X, Y, Z maddelerinin aynı koşullarda viskoziteler arasındaki ilişki X büyük Z büyük Y şeklindedir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? A. Akıcılığı en fazla olan Y'dir. Doğru. Viskozitesi küçük olanın akıcılığı en fazladır. 2. Kaynama noktası en küçük olan X'tir. Yanlış. Kaynama noktası en yüksek olan X olacaktı. 3. Moleküller arası çekim kuvveti en büyük olan Z'dir. Yanlış. En büyük X olmalıydı. Yanlış olan 2 ve 3 D seçeneği olur. Bu şekilde kazanım testi 3'ü de tamamlamış olduk.